Yeni bir sosyal bilgiler dersinden herkese merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde Atatürk'ten Milletimize Armağan konusunu işleyeceğiz. Dersimize milli egemenlik vurgusu yaparak başlayalım ve Mustafa Kemal Atatürk'ün bu güzel, anlamlı sözüne yer verelim. Toplumda en yüksek hürriyetin, en yüksek eşitliğin ve adaletin devamlı şekilde sağlanması ve korunması ancak tam anlamıyla milli egemenliğin kurulmasına bağlıdır. Bundan ötürü hürriyetin de, eşitliğin de, adaletin de dayanak noktası milli egemenliktir. Evet sevgili öğrenciler, nedir milli egemenlik? Egemenliğin, yani en üstün gücün kişilere ya da belirli gruplara değil de millete ait olmasıdır. Kısacası halkın kendisini yönetmesi ve yöneticilerini seçmesidir. Bir ülkeyi halkın seçtiği bir meclis yönetiyorsa ve sürekli halk tarafından belirleniyorsa bu durumda egemenlik halkın elindedir. Milli egemenliğin olduğu ülkelerde demokrasi ve cumhuriyet yönetimi vardır. Mustafa Kemal Atatürk ülkemizde cumhuriyetin ve demokrasinin kurucusudur. Mustafa Kemal Atatürk'ün demokrasiye olan inancını onun milletimiz için yaptıklarında görmekteyiz. Milli mücadele döneminde ve milli mücadeleyi başarıya ulaştırdıktan sonra ülkemizde cumhuriyet ve demokrasi yönetiminin yerleşmesi için yaptığı birçok çalışmasına yer vererek dersimize devam edelim. Sevgili öğrenciler, birçok aydın gibi Mustafa Kemal de Fransız ihtilalinden etkilenmiştir. Hürriyet, özgürlük, adalet, eşitlik prensiplerine Osmanlı yönetim anlayışında daha fazla yer verilmesi gerektiğini düşünüyordu. Öğrencilik yıllarında ülke sorunları ile ilgilenmiş, arkadaşları ile ülkenin içinde bulunduğu durumla ilgili konuşmalar yapmıştır. Mustafa Kemal askerlik görevine başladıktan sonra vatanın kurtuluşu için çözüm yolları aramaya devam etmiş ve kurtuluş yolunun Cumhuriyet olduğunu söylemekten asla çekinmemiştir. 1906'da ilk görev yeri olan Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Mustafa Kemal'e bu cemiyetin adının neden Vatan ve Hürriyet olduğu sorulduğunda ise şöyle bir cevap vermiştir. Ancak hür fikirlere sahip olan insanlar vatanlarına faydalı olabilirler ve onlardır ki vatanlarını kurtarıp muhafaza etme kudretine malik olurlar. Buradan da anlaşıldığı gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün daha o yıllarda vatan sevgisi ve hürriyet aşkı ile dolu olduğunu görmekteyiz. Osmanlı Devleti ülke için çok ağır şartlar içeren Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir.
Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Türk milletinin bağımsızlık mücadelesi olan milli mücadeleyi başlatmıştır. Mustafa Kemal Atatürk milli mücadelenin hazırlık aşamasında kongreler yaparak alınan kararlara halkın da katılımını sağlamıştır. Mesela Amasya Genelgesi'nde milletin geleceğini milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesi, Erzurum Kongresi'nde Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır maddesi, Sivas'ta İrade-i Milliye, Ankara'da Hakimiyet-i Milliye gazetelerinin yayınlanması milli egemenlik çalışmalarını çok güzel örneklemektedir. Onun liderliğinde yürütülen çalışmalar sayesinde İstanbul'da milli iradeyi temsil eden son Osmanlı Mebusan Meclisi açılmıştır. Osmanlı Mebusan Meclisi tüm baskılara rağmen Türklerin barış şartlarını ve sınırlarını çizen Misak-ı Milli'yi kabul etmiştir. Ve ulusal iradenin hiçbir güce boyun eğmeyeceğini tüm dünyaya göstermiştir. Misak-ı Milli'nin kabul edilmesinden sonra İstanbul İtilaflar tarafından resmen işgal edilmiş, Mebusan Meclisi dağıtılarak çok sayıda milletvekili tutuklanmıştır. Sevgili öğrenciler, burada İtilaf devletlerinin milli egemenliğe saygı duymadıklarını görüyoruz. Mustafa Kemal Atatürk Ankara'da meclisin toplanması için çalışmaları başlatmıştır bu durum karşısında ve ülke genelinde yapılan seçimlerden sonra 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Büyük Millet Meclisi milli mücadeleyi yürütmüştür. 1923'te Lozan Barış Antlaşması ile bağımsızlık kazanılmıştır. Ülke yönetiminin babadan oğula geçtiği saltanat sistemi 1 Kasım 1922 tarihinde kaldırılmıştır. Saltanatın kaldırılması milli egemenlik yolunda atılmış önemli bir adımdır ve milli egemenlik anlayışını güçlendirmek için saltanat kaldırılmıştır. Cumhuriyetin ilanı için çok önemli bir adım atılmıştır. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle demokratik yönetim anlayışı güçlendirilmiş, milli egemenlik kurumsallaştırılarak ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal olmuştur. Ve Cumhuriyet'in ilanı ile devletin adı ve rejimi belli olmuştur. 17 Şubat 1926'da Medeni Kanun kabul edilmiştir. Medeni Kanun ile evlilik, boşanma, miras gibi toplumsal alanda kadın erkek eşitliği sağlanmıştır. Medeni Kanun'dan sonra Türk kadınına 1930'da belediye, 1933'te muhtarlık, 1934'te milletvekilliği seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Kadınlara seçme seçilme haklarının verilmesiyle demokrasinin önemli değerlerinden eşitlik ve katılım ilkeleri gerçekleştirilmiştir. Demokrasinin tam anlamıyla işleyebilmesi için çok partili siyasi hayata geçilmesi gerekiyordu. Birden çok siyasi partinin olması, halkın seçme hakkını kullanması ve hükümetin denetlenebilmesi açısından daha demokratik bir ortam oluşturacaktı. Bu durumu fark eden Atatürk bu konuda çalışmalar yaptırmış ve çok partili yaşama geçiş denemeleri bu şekilde gerçekleşmiştir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 17 Kasım 1924'te kurulmuş, Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Adnan Adıvar tarafından kurulmuştur. Türkiye'nin doğusunda meydana gelen bir ayaklanmada etkili olduğu gerekçesiyle bu parti kapatılmıştır. Böylece ilk çok partili hayata geçiş denemesi başarısız olmuştur. İkinci deneme ise Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın 1930 yılında kurulması ile gerçekleşmiştir. Bu partinin kurulmasını bizzat Atatürk Fethi Okyar'a teklif etmiştir. Fethi Okyar, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurarak çalışmalara başlamıştır. Hızla büyüyen partiye, inkılaplara karşı olanlar girince Fethi Okyar partiyi feshetmiştir. Böylece çok partili yaşama geçişin ikinci denemesi de başarısız sonuçlanmıştır. 1946 yılına gelinceye kadar tekrar çok partili hayata geçiş denemesi yapılmamıştır. Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü tarafından 7 Ocak 1946 tarihinde Demokrat Parti kurulmuştur. Demokrat Parti'nin katıldığı 1946 seçimlerinden sonra çok partili siyasi hayata geçilmiştir. Görüldüğü üzere sevgili öğrenciler, Mustafa Kemal Atatürk gerek milli mücadele döneminde, gerekse Cumhuriyet'in ilanından sonraki dönemde demokrasinin gelişimi için çaba sarf ederek çalışmalarda bulunmuştur. Bizler milli egemenliğin ve Cumhuriyet'in koruyucusu olarak bu değerlerin ne kadar anlamlı olduğunu unutmamalıyız. Kolay kazanılmadan ulaşılan bu yolda bizlere düşen en onurlu görev bunun bilincinde olmaktır. Atatürk'ten bizlere armağan değerlerimizi unutmamak dileğiyle bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.